Dünyanın çivisi çıkmış bir kere, kardeş kardeşi vurur olmuş boş yere. Belli değil kimin eli kimin cebinde, soyana ne fayda, vurana ne fayda. Ne nerede kim kiminle deme, sev gönlünce eğlenme. Her varlığın bir sonu yok mu bu alemde? Yaşamak ne fayda, sevmek ne fayda. Acılar sürer mi günlerce? Ağlasan durulur mu bu ızdırap, bu çile? Kurtuluşu bulsan da bir yerlerde, sevinç ne fayda, mutluluk ne fayda. Hayat boş bir eğlence, insanlar durmadan rol kesmekte. Üç kuruşluk dünya peşinde, koşsan ne fayda, koşmasan ne fayda. Hasta olmaya görsün insan bir kere, kimse anlamaz ki derdini bir umut peşinde. Ateş düştüğü yeri yakmış bir kere, ağlasan ne fayda, yansan ne fayda. Hakka inancımız vardır aslında, doğruyu bulmak zor gelir insana. Ölüm kapıya geldiği anda, bulsan ne fayda, bulmasan ne fayda. Sıhhat bu dünyada en büyük hazine, ne mal ne mülk hepsi boş yere. Düşün taşın hatan nerede, geç kalsan ne fayda, kalmasan ne fayda. Salih olan anlar beni aslında, haksızlığın sonu yoktur bu dünyada. Ölüm kapını çaldığı anda, affın ne fayda, tövben ne fayda. Nefes alışının bir sebebi olmalı.